Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Granny 1.8 remake versiyonunda arkadaşlar mini game oynayacağız. Sizden 5000 beğeni beklemiştim ama yeterli beğeniye ulaşamadık. Şu anda arkadaşlar bu videoyu gece çekiyorum ve videonun like durumu 3000'lerde. Yani yine de siz bana atabildiğiniz kadar atmaya çalışmışsınız. Çok teşekkür ederim. Zaten bu videoyu hemen yayınlamam gerekiyordu. Bugün mini game oynayacağız ve Dede ile vs atacağız arkadaşlar. Bundan sonraki bölümler için gerçekten bir like bekliyorum. Bundan sonraki bölümde tüm karakterleri açıp yeni gelen Mesut Komiser silahını yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Sonraki bölümde tabii o bölümün gelmesi için sizden bu sefer gerçekten 5000 beğeni bekliyorum. O video 5000 beğeni gelene kadar bekleteceğim. Bakalım ne kadar sürede o beğeniye ulaşacağız. Şimdi o zaman hazırsanız başlıyoruz. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın diyoruz ve mini game'e tıklayarak oyunumuzu başlatıyoruz. Şimdi dedeye vs atacağız şakasız. Şimdi yağmur açalım. Hadi bu da olsun. Dust olsun abi. Bu bildiğiniz arkadaşlar Buckshot Roulette'le aynı. Buckshot Roulette adında bir oyun oynamıştık. Orada bildiğiniz Rus ruleti oynuyoruz arkadaşlar. Karşımızdakiyle bir oyun oynayacağız. Özelliklerimiz var. Bunlar neymiş bakalım. Elma ekstradan can veriyormuş bize. Tamam. Benzin çarpı 2 hasar veriyor yani. Bu koruma sağlıyormuş. Bu kelepçe görevi arkadaşlar. Sonraki düşmanın round'ını engelleyen bir tuşmuş. Bu da random reset atıyormuş bunlara. Geç. Random player and enemy. Aa, bu canda arkadaşlar ya dedenin canı artacak ya da benim. Rastgele veriyor. Bunları seçmeye gerek yok. Tamam, ben next gelelim. Bakalım nasılmış, nasıl yapmışlar. Aa, bildiğiniz vs atacağız. Hadi bakalım. Dedeyle vs zamanı. Dedeciğim gel bakalım buraya, gel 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 gel. Gel gel. Gel, sen bana şekil yapmışsın daha demin. Geçen bölümlerde sen bana şekil yapıyordun. Hadi bakalım. Aa, imzalatıyorsun he? Your name. Your name ne biliyor musun? Granny. <laughs> Granny'ye karşı oynayacaksın. Hazır mıyız? Next. Hadi bakalım dedeciğim. Başlayalım. İlk kim sıkıyor? <laughs> O bir şey değil mi? Adam bayağı yapmış yani. Gerçekçi 3 cana 3. Tamam. Aha, Slender'ına veriyor silahı. Wow. Bakalım. Evet, 2 dolu 3 boşumuz var arkadaşlar. 2 dolu 3 boş. 2 dolu 3 boş. Tamam abi. İlk ben mi sıkıyorum? Şimdi 2 dolu 3 boşsa birini kendime sıkacağım. Yeah, boş. Tamam, boş boş. Şimdi 2 dolu 2 boş. Aa, bundaki evet yine sıra bende, sıra bende. Bu sefer GRANDPA'yı çek. Boom. Yeah, evet. Bir dolu 2 boşumuz var. Bakalım dede ne yapacak. Bir canını aldık. Kaldı 2 can.
Şimdi bir dolu fişek ve iki tane boş fişek var. Bakalım dede ne yapacak bu durumda. Dede gözlüğünü takıp da gelmiş. Aa, direkt bana sıkmayı tercih etti ama boş. <laughs> Şimdi bir dolu bir boş var. Kendisi güldü. Neden güldü bilmiyorum ama. Ben direkt sıkıyorum. Şans. %50 şansım var. O da tuttu. Yeah. Easy peasy dede. Ne oldu dede? Evet, bir canı kaldı arkadaşlar. Bu roundu geçtik. Şimdi ikinci round. Özellik vermesi gerekiyor bize. Ne verdi? O boş o. O boş kanka, o boş. Direkt ağzına tuttu silahı da. Şimdi. Oha, 3, 4, 5, 6, 8 tane dolu. O bir boş, 8 fişek var. Bu ne? Boş fişek kime denk gelecek çok merak ediyorum. Zaten dedenin bir canı var. Dede? Niye bekliyorsun dede? Dede. Aha, oyun buglandı. Vallahi buglandı. Hayda. Dede oyundan kaçıyor. Aa, hak GG. Dede oyundan kaçıyor. Dede sıksana, bir şeyler yap. Evet arkadaşlar. Şakasız şu anda oyun GG oldu şu anda. Başlamıyor. Tamam dur. Resetleyelim. Tamam. Hadi bu el benden olsun dedeciğim. Gel bakalım yakışıklı dede. Ne haber? Ya yazdığım Granny isminden dolayı mı şey oldu ya? Bu sefer ne yazalım? Bu sefer şey yazacağım. Wilson. Wilson intikam almaya geldi. <laughs> Hadi bakalım. 2 dolu 3 boş. Tamam. 2 dolu 3 boş. Yine öbür round gibi kendime sıkıyorum. Tamam, boş. Dedeciğim hazır mısın? Acaba aynı şeyler mi? Grant bastık. Boom. Yeah. Dur bakalım. Bir dolu iki boşumuz var. Şu an aynı turu yaşıyoruz yani. Evet, boş. Ama aynısı oldu şu anda. <laughs> Al bakalım GRANDPA. Boom. Tamam. Geçenki turun aynısı oldu ya. Random vermiyor. Ya da denk geldi, bilemeyiz. Bir canı kaldı. Özel güçlerimiz daha çıkmadı. İkinci round'dan sonra vermesi lazım ama ikinci round'a geçemedik. Burada buglanıyor oyun. Tamam, bastım, hiçbir şey olmadı. Tamam, bu round bitti. Bakalım ne olacak? Yine buglanacak mı oyun? 4 dolu 4 boş.
4 dolu, 4 boş. Evet, yine buglandı. Demek ki mini game'de problem var arkadaşlar. İkinci bölümden sonrası devam etmiyor. Evet sevgili dostlar, ikinci günden hepinize merhaba. Farklı bir tişörtle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. En son biz bunu oynadığımızda sürekli hata veriyordu. Dede silahı bırakmıyordu. Şimdi yeni bir güncelleme geldi. Sanırsam düzeltmişler bu sorunu. Şimdi tekrardan deniyoruz. Hadi o zaman. Let's go diyoruz. Hadi bakalım dede vs. Gel bakalım dedeciğim. Benden kaçabileceğini mi düşündün? Bak anında güncellediler seni. Dur, umarım çözülmüştür he. Yine aynı hata olmasın da. Merhaba dede. Welcome to the Buckshot Roulette. Merhaba. Ver abi, ver. Ver ver. İmzalayalım. Şimdi. Ne yazalım? Granny ile devam edelim abi. Bakalım Granny vs Dede'de kim kazanacak? Gönder. Eşine karşı oynuyor şu anda dede. Bakalım ne yapacak. 3'ü 3 canımız var. GRANDPA Granny. Slenderna veriyor silahı. 5 dolu 3 boş. Oo, bayağı dolu var. Bayağı dolu başladı oyun. Direkt sıkıyorum Grandpa'ya. Yeah. 4 dolu 2 boş mu var? 2 boş muydu 3 boş muydu hatırlamıyorum. Neyse. 4'e 2 diyelim. Bir canı gitti. Şimdi işler sıkıntı. Beni vurma ihtimali çok yüksek. Bu arada. Kaç dolu kaç boştu? Kaç şaşırdık. Bak bir tane daha gitti. O zaman 3 dolu 2 boş mu kaldı? Bir kere bir daha sıkayım mı? Oğlum dede sinirlendirdin beni. Beni nasıl vurdun? Eşini nasıl vurursun Granny? Beni Granny'ni nasıl vurursun? Al uzanan. Bum. Oğlum hep full bu dolu geliyor. Bu ne lan? 2 dolu 2 boş kaldı o zaman. Düşüncemize göre. Bu round'dan sonra artık özel eşyalar da kullanabileceğiz. Tabi bu round'a geçebilirsek. İnşallah aynı problem olmaz. Dede. Dede abi gene dolu geldi. Full dolu geldi. Bu ne ya? O zaman artık boş. Bir dolu iki boş kalmış olması lazım. Abi bu da çok risk he. Ben riske giriyorum abi. Boş boş. Ya abi kendime vurdum ya. Ya Grandpa'ya karşı nasıl kaybederim ya? GG. Neyse ilk turun günahı olmaz arkadaşlar. Devam abi. Tekrar. Tekrar istiyorum. Ya abi bildiğin Granny'yi vurdu ya. Sen nasıl Granny'yi vurursun? Kaça kaç çıkacak? Round 1. 3 can 3 can. Round 1'ı artık geçebilir miyiz? Slenderna kardeş ver bakalım silahımızı. Teşekkür ederiz. Okey. 5 4. 5 dolu 4 boş.
O zaman direkt sıkıyorum. Hayda. 4 dolu 4 boş kaldı. Boş bize denk geldi. Sıkıntı büyük. Dede direkt bence bana sıkacak. Evet. Ya abi dolu geldi ya. 3 dolu 4 boş. Çok sıkıntılı bu ya. Bir canımı aldı. Kabul etmiyorum hocam ya. Ver lan onu. Bence dolu. Yes. Yes, yes, yes. 3 dolu 4 boş kaldı galiba. 4'ü 3 olması lazım. 4 boş 3 dolu. Yanlış mı saydık acaba? Bilemedim ki. Geliyor. Geldi. Aha boş geldi. Şimdi gelelim fasulyenin yararlılığına dedeceğim. Bence bana da boş gelecek. Aha dolu geldi. Süper. Şimdi 2 dolu 3 boş kalmış olması lazım. Ve dedenin bir canı kaldı. Aynen öyle. Hadi özel güçleri de istiyorum. Hadi onları da görmek istiyorum hocam. Granny Grandma. Ver abi. Direkt hep de sıkıyor bana. Bir kere kendine sık. Abi yine dolu geldi. Tamam, buradan sonrakiler boş. Ya bir dolu kaldı galiba. Ya onu da Grandpa'ya sıkacağım ya. Ne olacaksa olsun. Ya sık sık. Ha bak dediğim gibi. İyi. Şimdi kazandık. Bakalım aynı bug olacak mı? Merak ediyorum. Lütfen olmasın ya. Vallahi ikinci tura geçmek istiyorum artık. Dedeye karşı güzel winler almak istiyorum. Round 2. 4 canımız var bu sefer. Bir cana yükseldik. Ha düzeldi. Düzeldi mi? Böyle değil. Şimdi dur abim. Aa, 3 dolu 2 boş. Sıkıntılı bölüm. 3 dolu 2 boş. Aha düzelmiş valla. 3 dolu 2 boş. Şimdi özel güçlerimiz var. 3 dolu 2 boş. 3 dolu 2 boş. Double shot atayım mı? Hadi double shot atacağım. Bakalım ne olacak. Hazır mıyız? Sık. Boom. Yeah! İki canını aldık. Double shot. Benzin bidonu koyup patlatıyoruz adamı ya. Ne oldu dede? Ne oldu? Gözlük takmakla olmuyor bu işler. Evet, iki canı gitti. Güzel. İyi başlangıç. Okey, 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 okey. 2-2 kaldık galiba. Aa bir daha yok. Aa can bastı. Grandpa Reis yapıyorsun. Aa benim canımı çaldı. <gasps> Sen kimin canını çalıyorsun lan? Bende o özellik yok ki. Aa can aldı. Oğlum çok yapay zekaya bak. Bayağı akıllı çıktı. Bir de gelecek bana sıkacak. Değil mi? Oğlum ne yapıyorsun? Bir elma daha kullandı. Oha 5 can oldu.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Aa, boş denk geldi Allah'tan. Ucuz yırtık. Aa. Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun lan? Aa, bana şey attı. Kelepçe attı arkadaşlar, engelliyor. Aa, double shot attı. Ne yapıyorsun dedi. Adam yendi beni. Öldük galiba. Oğlum adam bana oynatmadı ki. Tüm özel güçlerini benim üzerine kullandı. Dedenin 5 canı var. Şu an çok sinirlendim. Abi canım manım. Abi dede oynuyor sadece. Sal artık dede, ben oynayabilir miyim? Dede bana oynatmıyor. Oynattırmıyor. 5 dolu 1 boş. Uf, kesin kaybettik. Ya sonunda. Ben tüm elmalarımı kullanıyorum hocam. Bas abi. 4 tane elmam var. 4'ünü de basıyorum. Zaten burada sadece bir boş var. O boş da bana denk gelmez inşallah. Direkt double shot atacağım dedeye. Dede çünkü çoğu eşyalarını kullandı. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Oğlum ben dedeye kaybedemem abi. Şu tipe kaybedemem abim. Hadi abim. Granny kazanacak. Granny kazanacak arkadaşlar. Bu arada yine bu tarz Granny remake videosunun devamı için arkadaşlar sizden 5000 beğeni bekliyorum. 5000 beğeni geldiği anda arkadaşlar bu sefer sonraki bölümde Mesut Komiser silahını yapacağız ve tüm karakterlere karşı savaşacağız. O videonun da daha hızlı gelmesini istiyorsanız 5000 beğeni bekliyorum. Arkadaşlar bakın, geçenki bölüm içinde 5000 beklemiştim ama siz bana sadece 3500 atmışsınız. Yapacak bir şey yok. Canınız sağ olsun ama bence artık bu video için 5000'i hak ettim diye düşünüyorum. O yüzden videoyu beğenmediysen videoyu beğenmeyi unutma ve kanalıma da abone değilsen abone olmayı da unutmayalım. Teşekkür ederiz efendim. 1 milyona az kaldı çünkü. Şimdi bas, bas abi, can can. Full can. Ha, ne oldu dedi? Öyle olmuyormuş demek ki. Heh, eşitlendik şimdi. Şimdi gel bakalım. Şimdi. Şu bende niye yok? Dede de vardı. Neyse ben direkt double shot atıyorum abi. Yani bir tane boş var. O da bana denk gelmez inşallah. Aa. Yapamıyorum. Dede yine silah vermemiş. Dede lan silah ver silah dede. Hayda. Ne yaptı be? Heh. Yanlışlıkla oyunu düzelttim. Nasıl oldu bilmiyorum. İki tane silah oldu oyunda bir anda. İki cana gitti. Evet. Bum. Kaldı 3 can. Şimdi full dolu. Sadece bir boş var.
Abi dede yine elma kullandı. Kaç tane elması var bunun? Bu ne, sonsuzluk elması mı aldı adam? Tamam, tüm her şeyini kullandı. Güzel. Aa, boş denk gelmedi. Ver silahı, ver. Bırak o silahı. Şimdi eşitlendik galiba. 4'e 4 değil mi? Hı hı, 4'e 4. Şimdi arkadaşlar o boş kime denk gelirse o kazanacak. Random reset all ammos. Kullanmaya gerek yok. Bence dolu bu da. Aynen. Evet. Kaç tane sıktık? 3 tane sıktık. Bir dolu bir boş kalmış olması lazım. Galiba. Hadi boş dedeye denk gelsin. Ne olur hadi. Hadi abim. Kaybedemem bunu. Dedenin hiçbir şey kalmadı. Gene bana sıkıyor. Oğlum kendisine sıkmıyor ki bu. Nasıl yapay zeka? Bence bitti değil mi? Tüm her şey kullanılmış olması lazım. Ama ben ne olur ne olmaz dedeye sıkacağım yine. Kaybedecek bir şeyimiz yok. 3'e 3 kaldık zaten. Bundan sonraki turda yeni eşyalarda inşallah güzel şeyler gelir. Ben Grandpa'yı sıkıyorum. Boş den. He. Evet bravo. Boş bana denk geldi. Tur bitti mi? Tur bitti mi? Evet bu bitmiş. 4'e 5. 5 boş 4 dolu var. Üf. Ama yeni eşya vermedi. Bunu kullanacağım. Değiştireyim. Çok fazla oldu çünkü. 5'e 4. 4 boş 5 dolu. O zaman direkt Grandpa. Boom. Yes. Şimdi 4 dolu 4 boşumuz kaldı. Şimdi şans arkadaşlar. Her şey şans. Şu an bu saatten sonra. 4'e 4. 2 canı kaldı. Eğer boş denk gelirse ben onu vurursam bir canı kalacak ve biz öne geçeceğiz. <sighs> Dede kaybetmeyeceğim sana. Hadi boş gel. Boş gel. Ya abi dolu geldi ya. Bana gelebilir bu arada boş. 3'e 3. Ben yine kendime sıkmayacağım. Risk çünkü. Çok büyük risk. Şimdi 2'ye 2'yiz. Sık abi sık. Yes. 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 Tamam. Tamam. Bu saatten sonra artık dedeye boş gelir diye düşünüyorum. Haksız mıyım dedeciğim? Yani bir canın kaldı. Artık boş gelsin. Şu an 2 dolu 4 boş falan olması lazım. Kendisine de sıkmıyor hiç. Arkadaş. Bak gene bana sıkıyor. Heh boş. Ne oldu? Ne oldu dedi? Ben gene sıkacağım ölümüne. Ya abi boş geldi. İnanılmaz 2-2 şu anda. Vurabilir şu anda. Ne olur boş gel. Ne olur boş gel. Görmek istemiyorum. Boş. Boş, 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 boş. Evet boş, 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 boş. <laughs> Artık dolu gelebilir mi? Al lan bunu. Boom. Yes. Yes. Geçtik bunu. Round 3. Şimdi zorlaşacak her şey. Yeni eşyalar geliyor değil mi?
Round 3. Üçüncü round. Güzel. 4'e 4 canımız var. Yeni eşyalarımıza bakabilir miyiz? Slendrina Reis, getir bakalım silahımızı. Teşekkürler. Adam bu arada çok güzel yapmış oyunu, modu ya. 4 dolu bir boşumuz var. Güzel. 4 dolu bir boş. 4 dolu bir boş. Abi çok kötü geldi eşyalar. Şunlardan bana niye vermiyorsun ya? Dedeye kesin verdi. O zaman direkt double shot atıyorum bu arada. Dede double shot show. Direkt iki canını alayım. Şimdi dede full can basacak, izleyin. Dedenin eşyalarına bakalım. Dedenin eşyaları nasıl acaba? Direkt iki canını aldım. Dede. Ne var ne yok? Abi dedenin eşyalara bak, bu ne? Yine benden can çaldı. Abi hak GG böyle bir şey var mı? Kendisine gelmedi ama bu arada. Ama elma yiyecek. <sighs> Bir tane daha elma yiyecek büyük ihtimalle. Tüm elmalarını kullanacak. Adamda bir de şey var ya. Hapishane düğmesi var ya. Evet. Kendini sağlama aldı. Aynen. Beni kapattı. İki kere oynayacak. Şimdi double shot atacak %90. Evet, double shot atıyor. Hadi denk getirme bari. Ya abi. Bir şey diyeyim mi? Oyunu kaybetmiş olabilirim. Çünkü kaç canım kaldı benim ya? Bir canım mı kaldı şu an? Abi şaka gibi bir canım kaldı. Bir kere daha oynayacak. Bir daha dolu gelmesin. Oynattırmıyor bana. Aa, ne oluyor lan? Ha, boş. Tamam. Yeni tur. Yeni tur da yani kötü oldu bu yani. Tek canım kaldı. 3'e 3. 3 dolu 3 boş. Öncelikle can bas. 3 can alayım ben şuradan. Bir 4 canlı yapayım kendimi. %50 %50 şansımız var. İyi, 4 canım. Evet. Kendisinin 3 canı var. Double shot'ı emin olmadan kullanmayacağım. Boşa gitmesin. Ama %90 dolu denk geldi, biliyor musunuz mu? Riske girip bassam mı? Elinde başka materyal kaldı mı? Sanırsam mermileri değiştirme var dede. Abi ben direkt double shot'ı atıyorum. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Oyun yine bug'a girdi. 3-2 oldu da. İşte şöyle bir sıkıntımız var. Yanlışlıkla bir tane daha kullandım. Silah yok hocam. Hocam silahımı çaldın. Silahımı geri ver.
Abi ya şu özellik olsaydı şey yapardık. Çözebiliyorduk da şu anda oyun GG arkadaşlar. Dede de kazanamadı, ben de kazanamadım. Dede ver elini berabere. <laughs> Dedeciğim berabere. Şansına küs. Güzel savaştı. Ben çok zevk aldım. Bir dahaki savaşımızda yeni güncelleme geldikten sonra tekrar bir vs dağıtacağız seninle. Arkadaşlar bir güncelleme bu hataları da düzeltsinler. Sonraki güncellemede bir kere daha dedeyle vs atacağız. Ve o VS'de dedeyi kazanacağız. Abi ben bu dedeyi alt etmek istiyorum. Yani şu an oyunu satıyorum. Çünkü oyun bug'a girdi. Şakasız ya. Başka bir şey yapamıyoruz muyum? Yapamıyorum abi. Ya dede elindeki silahı versene. Niye elinde tutuyorsun ya? Evet. Oyun GG arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyoruz. Dedeyle bakışıyoruz şu anda. Dede daha da. <laughs> Evet. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 1.8 Remake'in mini game'i olan Buckshot Roulette oynadık arkadaşlar. Dede ile vs attık. Bu VS'nin sonucunda kimse kazanamadı. Oyun hatasından kaynaklı. Ama güzel savaştık. Sonraki bölümde dedenin intikamını alacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Sonraki bölümde Mesut Komiser silahını yapacağız. Ve ana karakterlerin hepsini açmış olacağım arkadaşlar. Hepsi evdeyken oyunu bitirmeye çalışacağız. O videonun hemencik yayınlanmasını istiyorsanız 5000 beğeni bekliyorum. 5000 beğeni geçtiğimiz anda anında kanalda videosunu çekmiş olacağım. O yüzden bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.